Ya iste şu gırtlağımdaki teller tek tek kopana kadar. Bağlamam çalınmaktan alevlenip yanana kadar türkü okurum sana ya.
Aa, bu kız gibi böyle naz yapacağız. Yoksa bizimkilerin yüzünü oğlanlar askere giderken anca göreceğiz.
Gönül Dağı dizisi, içimizi ısıtacak yeni hikayelerle izleyicisini karşılamaya hazırlanıyor. Nazlı'nın başlattığı tatlı nazlanma, Selma ve Cemile'ye de örnek olurken çiftlerimizin yaşadığı kıskançlık krizleri eşlerinde nasıl duygular uyandıracak merak konusu. Taner ve Veysel'in omuzlarındaki yük giderek artıyor. Bir yandan yeni icatlarının peşinden koşarken diğer yandan eşlerinin gönlünü almaya çalışacaklar. Çetin'in büyük korkusu geçmişten gelen yaşantıları mı, yoksa gerçekten evlilikten mi çekiniyor? Karınca babanın nasihatlerini dinleyip hayatına uygulayabilecek mi? Esra ve Çetin bu bölümde kavuşmaya bir adım daha yaklaşırken, izleyicinin gönlünü ısıtacak gelişmelerle evlerimize konuk olacak.